Tüm Türkiye'yi derinden yaralayan İzmir depreminin ardından Seferihisar'a bağlı Sığacık'ta tsunami meydana geldi. Tsunami sonrası Sığacık kasabası büyük zarar gördü. Depremin ardından 4.2, 4.6, 5.1 şiddetlerinde 1100 deprem meydana geldi. Kocaeli Üniversitesi Jeofizik Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Serkan Irmak, depremin ardından ana artçı sarsıntının henüz meydana gelmediğini, bu nedenle hasar görmüş evlere girilmemesi gerektiğini belirtti. Büyük artçılara karşı hazırlıklı olunması gerektiğini söyleyen uzman isim, dikkatli olunması gerektiğini anlattı. Doçent Doktor Irmak, binaların taşıyıcı sistemlerindeki kırıkların çok ciddi sonuçlara yol açacağını belirterek, Van depreminde oluşan artçılar sonrasında yaşanan can kayıplarını örnek gösterdi. Bölgede artçıların bir müddet daha süreceğini belirten Irmak, Elazığ'da Ocak ayında yaşanan depremin artçılarının hala devam ettiğini, zaman içerisinde azalacağını söyleyerek vatandaşların daha sakin ve tedbirli olması gerektiğini belirtti.